Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlı uğurlu etsin.
Hadi hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Abi.
Başkanlarımızla birlikte bugün açtık. Akçakale'ye hayırlı olsun. Hizmetlerin devamı gelecek. İnşallah doğudaki mahalleye de benzerini yapacağız. Onun yanında Perşembe günü öğleden sonra doğalgazın açılışı var. Bütün Akçakale'yi Perşembe günü öğleden sonra doğalgazın açılışına bekliyoruz. Akçakale bambaşka bir mesafe aldı, bambaşka bir yere geldi. Umut ediyorum ki önümüzdeki zaman diliminde ilçelerin içerisinde burası muazzam bir ilçe haline gelecek ve ithalatın, ihracatın, transit ticaretin merkezi haline gelecek. Bu gayretle çalışıyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Akçakale Belediye'mizin semt pazarının açılışında Sayın İlçe Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya ve Zebzeci Hal Başkanımızla birlikteyiz. Semt pazarının ilçemizde ve özellikle mahallemizin bu kesimde olmasından çok mutlu ve sevinçli bir hal almış. Biz bu semt pazarımızda emeği geçen başta belediye başkanımız Sayın Mehmet Yalçınkaya ve emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. İlçe esnafımız ve halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
Bugün başkanımızdan iki pazar sözü almıştık. Bugün bir tanesi bitti. Hayırlısıyla bize teslim edildi. Temennimiz bir an önce diğer pazarımızın da bitip bize teslim edilmesi. Bu pazarda emeği geçen belediye başkanımız Mehmet Yalçınkaya çok teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda Akçakale semt pazarında üzüm 10 lira. Böyle bir üzüm varsa memleketi hakikat terk ederim 10 liraya.